Helikopter çok şey yaptık da Ümit'im. Böyle olduğu yerde askıda duran helikopter.
Konuyor şey yapıyor.
Tam bizim Mehmet Akif Karakol'un üzerinde.
Oynamıyorlar ha. Bravo.
Evet. Güzel bir helikopter. Ulan güzel dedik de düşmesin sonra. Ümit bu buraya gelmezdi oğlum. Bir gene bir operasyon falan var mı? Bizim Küçükçekmece PTT'de Kanarya Şubesi'nde bir Nadir abimiz vardı. Aynı zamanda pilottu kendisi. Ufak uçakları uçuruyor. Eskiden kız arkadaşların evlerinin etrafında uçarmış. Bu helikopter pilotu da hayırdır? İkitelli'de ne var acaba? Nihayet gitmeye karar kıldı. Nihat Doğan gibi arkasına bir şey yazdırmış olmasın?